Baba ya, ilk araban hangisiydi?
Valla oğlum ilk arabam 86 model Fiat 131 Şahin'di. Çok güzel bir arabaydı, kırmızı renkli. Böyle mahalleye falan girdiğim zaman da herkesin dikkatini çekerdi. Pırıl pırıldı araba. Gerçi bu arabayla da mahalleye girdiğim zaman herkes gene dikkatini çekiyor. Yani.
Evet, bu arabayı da mahalleye sokunca kimse gözünü alamıyor arabadan.
Aynen aynen. Pırıl pırıl. Ya bir de hakikaten Doblo çok güzel bir araba. Teknolojisiyle. Eskiden öyle navigasyon falan olmazdı. Yoktu arabalarda. Durup adres sorardık ya yollarda insanlara.
Zor olmuyor muydu?
Çok. Şimdi öyle mi? Nokta atış yapıyorsun. Adresi yazıyorsun. Tak diye buluyorsun. Efendime söyleyeyim. Konum atıyorlar. Tak diye buluyorsun. Bak telefon bağlıyorsun. Hiç elinde telefon olmadan arabadan telefonla konuşuyorsun. Ekranda her şeyi görüyorsun. Geri görüş kamerası, park sensörü. Bunlar büyük nimet. Eskiden yoktu ki onlar. Hani park ederken bile esnaf dur dur falan derdi, hop hop derdi.
Kameranın
Yani o derece şeydi, farklıydı işte.
kazalar çok olmuyor muydu?
Oo, olmaz mı ya? Şimdi hele var ya, güvenlik paketi dediğimiz olay müthiş bir şey. Kör nokta uyarı sistemi var. Ya aynada göremediğim her şeyi araba benden önce görüyor. Bir bakıyorsun uyarı veriyor aynada. Aynada göremediğim motosikletli yanından geçmiş. Şerit takip diye bir olay var mesela, asistan. Müthiş. İki çizgi arasından seni ayırmıyor. Yolda daldın. Olay oluyor ya. Bir şeyle meşgulsün. Bak böyle çocuk bile çıkabiliyor. İşte burada da çarpışmayı önleyici sistem giriyor devreye.
Araba kendi bile görebiliyor yani.
Kesinlikle. Müthiş ya. Teknoloji, Fiat da bir başka teknoloji. Her babanın bir Doblosu olmalı.
Baba, eski Doblolar nasıldı?
Oğlum Doblo zaten bir efsane ki. Yani eskisi de yenisi de yıllarca sürecek bir efsane. Yeni Doblo tabii çehresini çok değiştirdi. Özellikle far yapısı, aydınlatma sistemi, öndeki radar teknolojisi. Bambaşka bir araba yani.
Peki bu en öndeki düzlük ne?
İşte o çarpışmayı önleyici sistem.
Hmm.
Yani o sistem sayesinde çevredeki nesneleri algılıyor araba. Ve bu sayede kendi kendine fren yapma kabiliyetine kavuşuyor.
Kazaları mı önlüyor?
Kesinlikle. Oğlum bir baba neye dikkat eder biliyor musun? Ailesinin güvenliğine. O yüzden de seçeceği araçta güvenlik çok önemli. İşte bu sebepten dolayı Fiat.